TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Gençler selam, ben Fatma Gönen, beslenme ve diyet uzmanıyım. Bugün sizlerle boy ve beslenmeyi konuşmak istiyorum. Boyumuzun uzunluğu büyük ölçüde genetik faktörlere bağlı. Ancak çevresel faktörler, özellikle de beslenme boyumuzu etkiliyor. Ergenlik döneminin sonunda boy uzaması durduktan sonra bazı besinler kemiklerin ve eklemlerin sağlıklı ve güçlü kalmasını sağlayarak boy uzunluğunun korunmasına yardımcı olabiliyor. Bunun için ihtiyaç duyulan besin ögelerini besin değeri açısından zengin gıdaları tüketerek alabiliriz. Özellikle proteinler sağlıklı bir gelişim için kilit rol oynuyor. Kalsiyum, D vitamini, magnezyum, fosfor gibi diğer vitaminler ve mineraller de sağlıklı kemiklere sahip olmak için son derece önemli. Bunun yanı sıra araştırmalar, fermente gıdalarda bulunan ve yararlı bakteriler olan probiyotiklerin de çocuklarda büyümeyi destekleyebileceğini gösteriyor. Peki, büyüme çağındaki çocukların boyunun daha uzun olmasına ve yetişkinlikte boy uzunluğunun korunmasına yardımcı olabilecek besinler neler? Gelin beraber inceleyelim. bir. Baklagiller. Besleyici değeri hayli yüksek olan baklagiller aynı zamanda iyi bir bitkisel protein kaynağı. Proteinlerin özellikle çocuklarda büyümeyi düzenleyen önemli bir hormon olan insülin benzeri büyüme faktörü bir düzeylerini artırdığı biliniyor. Demir ise doku büyümesi için çok önemli bir mineral. Demir eksikliği nedeniyle ortaya çıkan kansızlık ise büyümenin gecikmesine neden olabiliyor. Baklagiller demir ve B vitaminleri bakımından da zengin. Bunun yanı sıra lif, bakır, magnezyum, manganez ve çinko gibi diğer önemli bileşenleri de içeriyorlar. iki. Tavuk. Protein içeriği hayli yüksek olan tavuk, suda çözünen bir vitamin olan B on iki açısından zengin bir besin. Ayrıca kemik oluşumunu ve büyümesini düzenleyen bir amino asit olan taurin içinde iyi bir kaynak. Bunun yanı sıra iyi düzeyde niasin, selenyum, fosfor ve B altı vitamini de içeriyor. üç. Badem ve diğer kuru yemişler. Badem, sağlıklı bir yağ kaynağı olmasının yanı sıra lif, manganez ve magnezyum açısından da zengin. Yağda çözünen bir vitamin olan E vitamini antioksidan özelliğe sahip. Ayrıca bademin E vitamini içeriği de yüksek. E vitaminindeki bir eksiklik büyüme geriliğine yol açabiliyor. on dört kişiyle yapılan bir araştırmada badem tüketmenin kemik dokusunu parçalayan bir hücre türü olan osteoklastların oluşumunu engellediği bulundu.
dört. Yeşil yapraklı sebzeler. Ispanak, lahana ve roka gibi yeşillikler sağlıklı beslenmenin önemli bir parçası. İçerdikleri C vitamini, kalsiyum, demir, magnezyum ve potasyum miktarı yüksek olan bu besinler K vitamini açısından da zengin. K vitamininin kemik yoğunluğunu artırdığı biliniyor. yüz üç kadınla yapılan bir çalışma düzenli yeşillik tüketmenin kemik kütlesinin korunmasına yardımcı olduğunu gösterdi. Bir diğer besinimiz yoğurt. Yoğurt, protein, kalsiyum, magnezyum, fosfor ve potasyum gibi kemik üretiminde yer alan çeşitli besinler açısından oldukça zengin bir kaynak. Ayrıca bir tür faydalı bakteri olan probiyotikleri de içeriyor. Bazı araştırmalar bağışıklığı destekleme ve enflamasyonu azaltmada rolü olan probiyotiklerin çocuklarda büyümeyi desteklemeye yardımcı olabileceğini gösteriyor. altı. Yumurta. Yumurta anne sütünden sonra en kaliteli protein kaynağı. İçerisinde altı gram kadar protein bulunuyor. Ayrıca D vitamini açısından da zengin. D vitamini kalsiyum emilimini artırarak iskelet sağlığının korunmasına yardımcı oluyor. Araştırmalar düzenli yumurta tüketmenin boy uzamasını destekleyebileceğini gösteriyor. yedi. Kırmızı meyveler. Yaban mersini, çilek, böğürtlen ve ahududu gibi kırmızı meyveler C vitamini bakımından zengin. Hücre büyümesini ve doku onarımını destekleyen C vitamini ayrıca vücuttaki kolajen sentezini de arttırıyor. Araştırmalar kolajenin kemik yoğunluğunu arttırabileceğini ve kemik sağlığını iyileştirebileceğini gösteriyor. Bunun da boyun daha uzamasına ve boy uzunluğunun korunmasına yardımcı olabileceği düşünülüyor. Kırmızı meyveler ayrıca lif, K vitamini ve manganez açısından da zengin. Bir diğer besinimiz somon ve diğer yağlı balıklar. Omega üç yağ asitleri büyüme ve gelişmede rolü olan sağlıklı yağlardandır. Bazı araştırmalar omega üç yağ asitlerinin kemik sağlığını ve büyümeyi destekleyebileceğini gösteriyor. Ayrıca omega üç seviyesinin düşük olması uyku sorunlarına neden olabiliyor. Bu da büyümeyi olumsuz etkileyebiliyor. Somon omega üç yağ asitleri açısından zengin yağlı bir balık. Ayrıca protein, B vitaminleri, selenyum ve potasyum bakımından da zengin. Ve son besinimiz süt.
Süt, yüksek miktarda protein içermesinin yanı sıra kemik sağlığını destekleyen çeşitli mikro besinler de barındırıyor. Ayrıca kalsiyum, fosfor ve magnezyum gibi kemik sağlığı için gerekli olan çeşitli besin ögelerini sağlayarak büyümeyi desteklemeye yardımcı olabiliyor. Araştırmalar inek sütünün çocuklarda büyümeyi hızlandırdığını, kilo alımını ve kas oluşumunu desteklemeye yardımcı olduğunu gösteriyor. Ancak alerji veya intolerans varsa süt tüketimi konusunda bir uzmandan destek alınması gerekiyor. Benim bu bölümde söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bilim Genç Sesli Yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.